Aparkat, yumruk, yumruk.
Ben Bay Pulos.
Ah, şaka mı yapıyorsun?
Merhaba Jasmine. Anneni görebilir miyim?
Aa, harika. Az önce şampiyonluk kemerimi kaybettim.
Ah! Kimse var mı? Bayan Bernstein. Ah, hey Cleo. Verandaya çıkıp havalandırma pervanesine bakmalıyım.
Dairemizden mi geçmek istiyorsun?
Aslında binanın dışından tırmanacaktım ama süper kahraman taytım kuru temizleyicide. Şunu yapmayı bırak.
Ha, yaptım bile.
Bu arada biri klozetinizde sürekli sifon çekiyor.
Senin işin klozetimizde kaç kez sifon çekildiğinin çetelesini mi tutmak?
Evet, bu sana bir ders olsun. Okulda kal evlat. Hey hey hey, bu da ne? Patlayıcı olamaz değil mi?
Aslında moda sektöründe patlayacak kastettiğin oysa.
Değil.
Kendi kokumu geliştiriyorum. Çilek ve bergamot kokularının karışımı. Biraz da gizemli içerik. Gizemli içerik annemin parfümü.
Aslında güzel koku. Bana ninemi hatırlattı. Hapşi! Hapşi! Ne yazık ki nineme alerjim var. Geldi ninene sarıl. Benden uzak dur ayaklı saman nezlesi. O kadını çok severdim. İşte oldu. Ah, eldivenlerimi unuttum. Yeni manikür yaptırmıştım. Bu aramızda kalsın.